Ağır sınıf taarruz helikopteri Atak 2, insansız savaş uçağı Anka 3, insansız hava aracı Bayraktar tb3 ve jet motorlu eğitim uçağı Hürjet'in ilk uçuşları gerçekleştirildi. Türk savunma sanayisi bünyesinde yürütülen projelerle 2023 yılında bir dizi ilke imza atıldı. Güvenlik güçlerinin ihtiyaçlarını yerli ve milli çözümlerle karşılamak, savunma sanayisindeki yurt dışı bağımlılığı en aza indirmek, yeni teknolojilerle muharebe sahasında sürpriz etkisi yaratmak için çaba harcayan Türk savunma sanayisi yoğun bir yılı geride bıraktı. Türk savunma sanayisi 2023'teki ilk teslimatı elektronik harp alanında gerçekleştirdi. Taşınabilir elektronik taarruz sistemi projesi kapsamında milli imkanlarla tasarlanıp üretilen Merter sırt tipi taktik saha elektronik taarruz sisteminin kabulleri tamamlanarak güvenlik güçlerine ilk teslimatı yapıldı. Yenilenen ve seri üretim aşamasına gelen yeni Altay tankının testler için Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimi gerçekleştirildi. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın en önemli ateş destek unsurlarından yeni nesil fırtına obüsünün teslimatlarına devam edildi. Alanında önde gelen firmaların işbirliğiyle geliştirilen insansız kara aracı Kapgan sergilenmesinden kısa süre sonra araziye çıkıp ilk kez atış testi gerçekleştirdi. Türk Savunma Sanayisi bünyesinde geliştirilen yerli motorlu ilk 8x8 askeri araç Arma 2, 6000 kilometrelik sürüş testiyle seri üretime hazır hale getirildi. Türk savunma sanayisinin dünyanın dört bir yanına ihraç ettiği zırhlı kara araçlarında yerli zırh çeliği kullanılmaya başlandı. 8x8 tekerlekli kurtarıcı araç projesi ile 8x8 tekerlekli konteyner taşıyıcı araç projesi kapsamında ilk teslimat gerçekleştirildi. Yörük 4x4 taktik tekerlekli zırhlı araç Türkiye'deki ilk görevine Cumhurbaşkanlığında başladı. Türkiye'nin ilk ağır sınıf paletli insansız zırhlı aracı Alpar tanıtıldı. Ağır sınıf taarruz helikopteri Atak 2, insansız savaş uçağı Anka 3, insansız hava aracı Bayraktar tb3 ve Türkiye'nin ilk jet motorlu eğitim uçağı Hürjet'in ilk uçuşları gerçekleştirildi. Yerli ve milli ilk helikopter motoru TS-1400 Gökbey helikopterini uçurdu. T-925 Genel Maksat Helikopteri ilk kez Paris Air Show'da sergilendi. Milli Muharip Uçağı Kaan ismi verildi ve ilk uçuşuna hazırlık için yoğun bir çalışma yürütüldü. İnsansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, Teknofest 2023'te bir ilki gerçekleştirerek halka açık bir hava gösterisinde insanlı jet uçağı Solo Türk'le yakın kol uçuşu yaptı. Yerli ve milli ULAK 4.5G baz istasyonu Anka insansız hava aracına entegre edilerek ilk test uçuşuyla sesli ve görüntülü haberleşme gerçekleştirdi. Kesintisiz uçuş, güvenli iletişim, GPS sinyalleri olmadan görev yapabilme yeteneğine sahip kablolu drone sistemleri güvenlik güçlerinin envanterine girdi.
Hürjet, Türk yıldızlarıyla tarihi uçuşa imza attı. Taarruz, eğitim gibi görevlerin yanında akrobatik gösteri uçağı olarak da kullanılabilecek Hürjet, ilk kez Türk yıldızlarıyla uçuş gerçekleştirdi. Dünyada ilk kez bir SİHA'dan seyir füzesi atışı gerçekleştirildi. Bayraktar Akıncı, Çakır füzesiyle hedefini tam isabetle vurdu. Modern Mühimmat Tedarik Projesi kapsamında teslim edilecek Gözde Mühimmatı'nın ilk atışlı testleri F-16 ve Bayraktar Akıncı platformlarından gerçekleştirildi. Bayraktar Akıncı'nın ateşlediği KKS ANS güdümlü İHA-230 füzesi Karadeniz üzerinde 140 kilometre mesafedeki noktayı başarılı şekilde vurdu. Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Kemankeş Mini akıllı seyir füzesi Edirne Keşan'da icra edilen ilk atış testini başarıyla tamamladı. Bayraktar Akıncı, milli olarak geliştirilen ve ilk kez bir insansız hava aracından atılan hassas güdüm kitiyle gerçekleştirdiği test atışında hedefi tam isabetle vurdu. Kamikaze insansız hava aracı Deli harp başlığıyla yapılan atış testlerini başarıyla tamamlayarak göreve hazır hale getirildi. Aselsan ve TÜBİTAK SAGE ile ortak olarak geliştirilen Gözde Güdüm Kiti envantere girmeye başladı. Türk savunma sanayisindeki yeteneklerin birleştirilmesiyle ortaya çıkan uçaktan atılabilir güdümlü akıllı dip mayını uçağı kamuoyuyla paylaşıldı. Gökdoğan ve Bozdoğan füzelerinin F-16 uçakları PO-3 konfigürasyonuna entegre edilmesiyle Göktuğ füzelerinin düşük ölçekli ilk üretim tedariklerinin gerçekleştirilmesine başlandı. F-16 Blok 30 Özgür 2 ve F-16 Blok 40-50 Özgür 2 projelerine yönelik sözleşme imzalandı. Dünyanın ilk silahlı insansız hava aracı gemisi ve Türkiye'nin en büyük askeri gemisi TCG Anadolu Türk donanmasının hizmetine sunuldu. Milgem projesinin devamı niteliğindeki istif sınıfı fırkateynler kapsamında 3 yeni gemi için sözleşme imzalandı, İnşa çalışmalarına başlandı. Türkiye'nin denizlerdeki hak ve menfaatlerini etkin şekilde korumak amacıyla yürütülen Açık Deniz Karakol Gemisi projesi kapsamında TCG Akhisar ve TCG Koçhisar gemileri denize indirildi. Deniz platformlarının ana silahları arasında yer alan 76-62 mm Milli Deniz Topu'nun ilk teslimatı Açık Deniz Karakol Gemisi için yapıldı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılayacak zırhlı amfibi hücum aracı projesinde ilk teslimat yapıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek ilk Ulaksida yerli motorlarla deniz testlerine başladı. Türkiye'nin ilk yerli ve milli akıllı deniz dip mayını Malaman seri üretime hazır hale getirildi. Türk mühendisleri tarafından tasarlanarak geliştirilen ve Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek ilk seri üretim yerli ve milli kara aracı motoruna Tuna ismi verildi.
İlk kez Vuran 4x4 araçlarına entegre edilen motorların ilk parti sevkiyatları tamamlandı. Milli turbofan motoru tei TF6000'in ilk motor bütünü Teknofest İzmir'de sergilendi. Baykar, Suudi Arabistan'da Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük savunma ve havacılık ihracatı sözleşmesine imza attı. Geçen yıl 4,4 milyar dolarla ihracat rekoruna imza atan savunma ve havacılık sanayisi bu yılın 11 ayında 4,8 milyar dolara ulaşarak rekor tazeledi. Milli İHA'lara güç veren askeri turbodizel motoru pd170 ilk ihracat başarısına imza attı. Bayraktar Akıncı, Türk savunma sanayisinin ihraç ettiği insansız hava araçlarına eklendi. Yıl içinde sözleşme imzalanan ülke sayısı 8'e ulaştı. İnsansız hava aracı Baha ilk ihracat başarısını Afrika'da yakaladı. Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen gözcü insansız hava aracı Togan ilk ihracat başarısına Afrika'da imza attı. Milli vurucu insansız hava aracı Alpagu'yu ilk tercih eden yurt dışında bir müşteri oldu. Milli hava savunma füzelerinde seri üretim başladı. Siper Ürün 1 ve Hisar sistemlerinin seri üretimi için sözleşme imzalandı. Siper projesi kapsamında Siper Ürün 2 sisteminin ilk atışlı test faaliyetleri başarılı şekilde gerçekleştirildi. Milli Hava Savunma Füzesi Hisar O artı yeni RF arayıcı başlıklı füzesiyle yakın ve uzak menzillerdeki hedefleri başarıyla imha etti. Türkiye'nin yerli ve milli sonda roketi İğneada'da başarıyla fırlatılarak test edildi. Türk Hava Yolları ile Türk Havacılık Uzay Sanayi arasında imzalanan anlaşma kapsamında pilot eğitimlerinde kullanılması amacıyla yerli ve milli uçak üretilecek. Dünyanın önde gelen hafif silah üreticilerinden Canik, Birleşik Krallığın köklü savunma sanayisi şirketlerinden AEI Systems'i satın aldı. Nurol Teknoloji, Alman seramik ham madde üreticisi Indusceramic'in çoğunluk hissesini satın alarak ileri teknik seramik teknolojileri alanında önemli bir hamle yaptı.